Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Survivor Craft 2. sezon 2. bölümünden devam ediyoruz. 1. bölümünü silmiştim. Çünkü şey olmuştu. Nasıl desem kötü olmuştu. O yüzden 1. bölüm varmış gibi sayalım. Neyse şimdi bir madene bakalım şöyle. Ben biraz madene baktım. Şimdi şöyle bir kazalım. Ya da düz mü gitsem şöyle aşağı doğru. Şöyle aşağı doğru gideceğim. Bir saniye. Ne yapayım da aşağı laf çıkarsa diye. Oo! Altın. O demir de çıktı yanda. Alayım şunları. Böyle. Demir çok fazla çıktı. Ben zaten iki tane demir vardı. Şöyle alalım şunları arkadaşlar. Şöyle. Aldım mı? Aldım. Çıkalım ya. Bir eve çıkalım biz. Bir eve çıkalım. Şimdi buradan nasıl eve çıkacağız onu bilmiyorum ben de. Aha buldum. Nasıl çıkacağız? Tak. Ya. Hadi çıkalım. Hayır. Tamam. Çok taş toplayacağım. Aa boğuluyorum. Aha boğuluyordum. Oo demir. Biraz taş toplayıp bir şey yapmaya deneyeceğim. Ne bu? Alalım. Hiç altın yok mu ya? Elmas. O elmas. Tak. Ona düşüyordum. Çıktım. Aha baltam. Ne kadar hızlı kırıyormuş ya. Alalım şunu. Bir şey deneyeceğim.
Arkadaşlar karpuzu sahiplenmiyoruz dedim ya. Annem kararını değiştirdim. Belki sahiplenirim dedim. Yani sahiplenebiliriz, bilmiyorum. Aman. Oğlum şu tuzağa. Ne yapıyorum köpeğim? Bu köpeğin adını ne koysam acaba? Neyse ama şimdi ilk önce bir fırın yapmam lazım benim. Crafting table nerede? Şeye ihtiyacım var. Niye çıkamıyorum? Ben çıktım. Biraz ben taş toplayayım. Arkadaşlar. Burada kazmıştık buraya. Şöyle azıcık yani toplayayım azıcık. Yani kömüre de ihtiyacım var. Şey için. Ne için de? Heh. Ha, yakmak için. Oğlum çok kömür çıktı bu arada ya. Heh, aldım. Hayır, kömür gitti. Hı. Ben. Ha, bir deney. Ha. Saniye. Heh, tamam, bir de şöyle bir şey gördüm. Bakın şimdi. Aa, şöyle adam yani yere basmadan ilerliyor, bakın şöyle. Anam. Pat. Pat. Heh. Böyle. Böyle ilerliyordu. Tabii de bayağı 6 tane kalmış. Onları da harcayalım. Of. Ama çok güzel yapmadım ya. Neyse hadi evimize görelim. Anam. Şeyim şuradan. Uy anam. Lan. Düşüyorum hep. Uy. Burada yemeğe ihtiyacım var. Anne avlanmam lazım. Bir sandığıma bakayım. Bir tane tohum var. Şuradan birkaç tane tohum çıkar. Neyse. Ne yapıyor da? Fırın, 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 fırın. Tamam, fırın yapayım. Şöyle koyayım. Bir tane daha yapayım ya ben. Bir dakika. Aa, yakıt. Bir saniye. Al sana yakıt. Tamam. Yapayım. Tak. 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 Şuradan altın pişsin. Evet. O ben şunlara bakayım. Bir ekmek yapayım ya şunlarla.
Tak. Tak. Tarlamızı illa büyüteceğiz. Büyütmemiz lazım. Ekmek. Hatta büyüteyim tarlamı. Kova kova. Heh, kova. Pat al şunu. Al şunu. Al şunu da. Anam. Ha, al şunu da. Al şunu da. Şurada aşağıda su varmış ya. Al. Al. Şöyle büyük bir tarla yapacağım. Şöyle bir dakika, şunu kırayım ben bir. Nasıl kırıldı ya? Ha doğru şey diye. Bakalım bunu. Öyle. Kıralım. Güzel güzel bir şey çıkar. Elma falan. Ben şunu kırdım. Kır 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 kır. Az kaldı. Bir dakikada şunu kır. Ya akşam oluyor. Tam akşam olacak zaman oluyor. O zaman buldu. Ha, altınlarım olmuş. Güzel. Şunu da alayım ben. Gelin. Yatayım ben. Yatayım. Bir de bir şimdi hemen envanter düzenlemesi yapayım. Pat. Durmasın ya. Tak tak tak. Tak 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 tak. Tak tak. Tak tak. Tak tak tak. Tak tak. Tak tak tak. Hadi şimdi tarlamızı yapalım. Bir ekmeğimizi yiyelim. Çünkü çok acıktım ben. Ama çapımız kırılmak üzere. Ben niye bunu düşünmedim ya? Şuraya koyalım. Koy. Hı.
Koydum şöyle bir suyu. Bir de şuradan su koydum. Tak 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 tak. Koyayım. Şöyle alayım. Dakika, olmadı burası. Bir tane daha şöyle var. Bak. Tak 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 tak. Aa, bitti. Ben bir sana daha bakayım. Ben daha tohum var. Alayım şu tohumu. Şöyle koyayım. Tamamdır. Hadi şu evden kurtulayım ama ben de yani. Ah, demirlerimiz de olmuş, alayım. Şu çubuklarımı alayım, şey yapayım şu demirlerle. Tak. Demir set yapabiliyorum. Balta. Kürek. Makas yapabilirim de. Taş kürek. Ne yapsam acaba? Ne yapsam acaba? Ne yapsam ya hakikaten? Ben demir set yapayım ya. Tak tak. Çıksana ya. Niye çıkmıyor?
Ama kaldı orada. Ben bir tane kalkan yapayım. Kalkan yok. Ben yapayım. Ha, kalkan yapayım. Odun. Odun alayım. Kalkan yapayım. Hı. Tane kalkan yapayım. Heh. Kalkan. Heh. Şöyle koy. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Bir ağaç toplayayım diyeceğim de baltam yok. Şey ineyim. Anam. Piu. Pat. Alayım şöyle şunları. Şunu alayım. Ya böyle şöyle şöyle şuraya atsam ne olur? Vay. Aa, ağzım gitti. Tamam, iyi. Şunu da alayım. Ben biraz şimdi aşağı ineyim. Arkadaşlar şimdi inelim hadi. İnelim. Tak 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 tak. Bir tane madeniyoruz. Bence. Bir dakika. Ana. Aa, şey çıktı. Bu arada kazmamız kırılmak üzere. Öyle. Ha, şunları alayım. Of. Alayım size şöyle. İnelim inelim in. İn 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 in. Bence iyi. Oha. Bir dakika. Ana. En derin katmanı inmişim ya ben. Ne yapayım başka? Yok artık. Çıkayım. Bir de yanına doğru gideyim. Şu kalkan önümü tıkıyor. Şunu bir dakikalık çıkartayım.
Biraz üstlere çıkalım. Bakalım yanlarımıza. Bakıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar şimdi bir şeye baktım geldim de. Şimdi şuradan kazmaya başladım. Oh, lav çıktı. Of, ana. Kova, kova, kova. Anam. Aa, yandım. Kapat şunu, kapat. Şunu kapat, kapat ya şunu. Yandım, ne yapacağım? Ama en azından bir tane bir kova lavım var. Oh, elmas, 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 elmas çıktı. Kazmam kırılsa deliririm. Oo, şu yan tarafta da varmış. Bir katmanda. Oo, doğru ya, burası lavdı. Oo, 5 tane elmasım oldu. Yok artık. Ama yemeğe ihtiyacım var. Yemeğim çok az var. Gel bakayım. Bir eve çıkalım. Kaç dakika? Oo, 17 dakikaya yaklaşmış video. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Bay bay.